Değerli arkadaşlar merhaba, Ben Edebiyat'a hoş geldiniz. Ben Selam Hoca. 5. senaryoda paragrafta konu ve ana düşünce bir testiyle bugün karşınızdayım. Soru 1. Bu parçada yazarın yakındığı asıl durum aşağıdakilerden hangisidir? Lisede öğrencilere iyi bir şiir eğitimi verildiğini söyleyemeyiz doğrusu. Edebiyat öğretmenlerimizin çoğu işin kolayına kaçıyor. Kendilerinin de yeteri kadar şiir okuduklarını zannetmiyorum. Okumuyorsak çocuklara şiiri nasıl sevdirebiliriz? Bu konuda onlara nasıl tesir edebiliriz? Behçet Necatigil de edebiyat öğretmeniydi. Hulki Altunç, Selim İleri gibi edebiyatçılar yetiştirdi. Edebiyattan uzak, kültürden ve gündemden uzak edebiyat öğretmenleriyle böylesine edebiyatçılar yetiştiremeyiz. Geçtiğimiz Mart ayında Uluslararası Çukurova Sanat Günlerine katıldım. Silifke'de bir okula gittik. Öğrencilerin hazırladığı panolar vardı duvarlarda. O panoların birine yanaşıp incelemeye başladım merakla. Haydar Ergülen'in fotoğrafının altında Seyyat Selimoğlu yazılıydı. Dehşete kapıldım. Öğretmeni uyardım fakat sıradan bir şeymiş gibi öğrencilerin yanlışı olduğunu söyledi. Kendisinin fark etmemiş olması da öğrencilerin yanlışıydı herhalde. Bu nasıl bir yanlışlıktır? Öğrencilere pek de suç bulamıyorum. Biz okumuyoruz, örnek olmuyoruz, iyi bir model olamıyoruz. Sonra da zamanın gençliği işte deyip sıyrılıyoruz işin içinden. Başta kendimize çeki düzen vermeliyiz öğretmenler olarak. Öz eleştiri yapma cesareti göstermeliyiz. A. Şairlerin yeterince tanınmıyor olması. Evet, A şıkkındaki ifadeyi parçadan çıkarabiliriz. Fakat parçanın tamamını temsil etmez değerli arkadaşlar. Ve aynı zamanda asıl yakınılan durum bu durum değildir. A şıkkını eledik. B. Nitelikli sanatçıların daha az yetişiyor olması. Burada nitelikli sanatçılardan bahsetmiyor. Nitelikli yetişmiş öğretmenlerden ve bunların öğrencilere şiiri sevdirmesinden bahsediliyor. D şıkkında öğrencilerin şiire gerekli ilgiyi göstermemeleri. Evet, bu da parçadan çıkarılabilir. Fakat asıl yakınılan durum bu değildir arkadaşlar. Öğrenciler şiire gerekli ilgiyi göstermiyor. Doğru ama bunun bir sebebi var. Öğretmenler de onları yönlendirmiyor diyor. Fakat asıl yakınılan durum bu değil. E. Nitelikli edebiyat öğretmenlerinin az olması. Burada değerli arkadaşlar edebiyat öğretmenlerinin niteliklerinden değil, yeteri kadar okumamalarından, edebiyattan uzak olmalarından bahsediliyor. Yoksa edebiyat öğretmenlerinin niteliği ve niceliği konusunda yargılarda bulunulmuyor. E şıkkını da bu şekilde elemiş oluyoruz. C şıkkında öğrencilerin şiir sevmelerinde öğretmenlerin olumlu bir model olamadıkları. Evet, biz okumuyoruz, örnek olmuyoruz, iyi bir model olamıyoruz. Sonra da zamanın gençliği işte deyip sıyrılıyoruz işin içinden. Bakın, parçanın sonunda verilen ifadeler C şıkkında verilen ifadelerle aynıdır. Zaten paragrafın özetlenmiş hali, asıl anlatılmak istenenlerin toplandığı yer nedir? Paragrafın sonunda verilir. Sonuç cümlelerinde verilir. İşte bu nedenle doğru cevabımız C şıkkında verilmiştir.
Soru 2. Bu parçaya göre aşağıdakilerden hangisi Diderot etkisini ifade etmektedir? Diderot 52 yaşındaydı ve kızı evlenmek üzereydi ancak Diderot maddi sıkıntı içindeydi. Düğün masraflarını karşılayamazdı. Diderot maddi sıkıntıda olsa da döneminde tanınan biriydi çünkü zamanının en kapsamlı ansiklopedilerinden Ensiklopediya'nın kurucu ortağı ve yazarıydı. Tam o sırada Rusya İmparatoriçesi Diderot'un kütüphanesini satın almayı teklif etti ve parasal tüm sıkıntıları çözüldü. Kızını evlendirdi ve kendisine de küçük bir ödül olarak kırmızı bir sabahlık aldı ancak sorunlar bu noktadan itibaren başladı. Diderot'un sabahlığı çok güzeldi ve mevcut olduğu eşyalar arasında sırıtıyordu. Bu durum Diderot'ta evin tüm eşyalarını değiştirme arzusunu uyandırdı. Diderot tüm eşyaları değiştirdi ancak bir daha hiçbir zaman eski sabahlığıyla olduğu kadar mutlu olamadı. Eski sabahlığının mutlak efendisiydi fakat yenisinin kölesi oldu. 1988 yılında antropolog McCracken bütünlük arzusunun satın aldıklarımızı nasıl etkilediğini Diderot'un bu anısından esinlenerek Diderot etkisi olarak ifade etmiştir. A. Bir ihtiyaç arkasından başka ihtiyaçları da doğurur. Bu da insanları alışveriş çılgınlığına sürükler. Parçamızda ihtiyaçlardan değil bütünlük, uyum arzusundan bahsediliyor. Yani yeni aldığımızı bir başkasına bir başkasına uydurma arzusu içinden çıkılmaz bir duruma sebep oluyor. A şıkkını böylece elemiş oldum. B. Daha güzel görüneyim diye yapılan hesapsız alışverişler başta kişileri mutlu etse de zamanla yerini pişmanlığa bırakır. Burada güzel görünmekten daha güzel görüneyim bundan bahsedilmiyor arkadaşlar. Evet, böyle bir kaygı olabilir ama Diderot etkisi güzel görünmeyle alakalı bir şey değil. D şıkkında elindekinin kıymetini bilmeyip daha fazla mala, mülke sahip olma hırsıyla hareket edenler gün gelir ellerindekini de kaybeder. Evet, bu biraz alakasız olmuş. Gün gelir ellerindekilerini de kaybeder. Böyle bir mesaj kaygısı burada yok. Diderot etkisi bununla açıklanamaz. E şıkkı modaya uygun giyinip kuşanma kişilerin sık sık eşya değiştirme ihtiyacını doğurur. Burada da anahtar ifademiz modaya uygun giyinip kuşanma. Bu ifade de yine Diderot etkisine örnek gösterilemez. C şıkkı yeninin eskiyle uyumsuz görünmesi, yeniyle uyumu sağlamak için eşya edinmeyi sağlayan bir tüketim sarmalı oluşturur. 1988 yılında antropolog McCracken bütünlük arzusunun satın aldıklarımızı nasıl etkilediğini Diderot'un bu anısından esinlenerek Diderot etkisi olarak ifade etmiştir. Evet, satın aldıklarımız hayatımızı etkiliyor. Aldığımızı bir sonrakine, bir sonrakine, bir sonrakine uydurmaya çalıştığımız zaman böyle çıkılmaz, içinden çıkılmaz bir sarmal oluşuyor. Yeni alınanların eskiyle uyumu sürekli bir alışveriş sarmalına girme, sonu gelmez, satın alma duygusu demektir. Bu kısır döngü Diderot etkisi olarak anlatılıyor. Demek ki doğru cevabımız C şıkkında verilmiştir ve parçamızın son kısmında zaten bu özetlenmiştir diyebiliriz. Doğru cevap C şıkkı.
Soru 3. Bu diyalogda boş bırakılan yerlere aşağıdakilerden hangisi sırasıyla getirilmelidir? Değerli gençler, sevgili arkadaşlar, ÖSYM'nin hemen hemen bütün sınavlarında karşılaştığımız bir soru tipi bu soru tarzı. Bu tip sorularda paragrafın ilk cümlesi anahtar cümle. İlk cümledeki ekler, edatlar, bağlaçlar soruyu çözmek için önemli ipuçlarıdır. Unutmayınız. Her soru tipinin kendine uygun bir cevabı olduğu için bu tip sorularda ilk cümlenin seçeneklerdeki hangi soru tipine uyduğuna dikkat etmemiz gerekiyor. Seçeneklerdeki anahtar kelimeleri ve aynı zamanda paragraflardaki cevaplardaki anahtar kelimeleri eşleştirme yolunda bu manada gidebiliriz. Eğer ilk cümleye göre elenmeyen seçenek sayısı birden fazla ise paragrafın sonuç cümlesine de bir daha bakmamızda fayda var. Muhabir ve iş adamı. İş adamı konuşuyor. Her şeyden önce temiz havada tabiatla iç içesiniz. Yürüyüş yapma imkanı sunuyor, seyahat ediyorsunuz. Bir de her yaştan insanla oynanabilmesi bence çok önemli. 15 yaşındaki kişiyle de 60 yaşındaki kişiyle de oynama imkanınız var. Oynarken insanları yakından tanıyorsunuz. 9 çukur oynadıktan sonra karşınızdaki kişinin karakterine ilişkin fikir edinirsiniz. Muhabir soruyor ve iş adamı yine cevap veriyor. Bir iş insanı için en önemli öncelik ahlaklı olmak ve her zaman etik davranışlar sergileyebilmektir. Golfte de doğaya ve insana saygı kuralların temelidir. Diğer taraftan son derece stratejik bir oyun. Fiziksel olduğu kadar zihin gücü de istiyor. Ne zaman risk almalısın, ne zaman daha yavaş ve tutucu davranmalısın gibi kritik davranış biçimlerini geliştiriyor. Tam bir strateji ve düşünce oyunu. B şıkkıyla devam ediyorum. Golf hayatınıza neler kattı? Bu soruyu yöneltebiliriz. İkinci soru, golf sadece zenginlerin yaptığı bir spor mu? Altını çiziyorum anahtar kelimelerin. Zenginlerin yaptığı bir spor mu? Yukarıda gördüğünüz gibi arkadaşlar, zenginler mi yapıyor, fakirler mi yapıyor, hangi seviyede insanlar yapıyor, bununla ilgili bilgiler verilmemiş. Öyleyse B şıkkını rahatlıkla eleyebilirim. C. Golf sizin için yorucu bir spor mu? Burada da anahtar kelime yorucu spor. Okuduğumuz zaman iş adamının konuşmasını yoruculukla ilgili hiçbir şey söylemiyor. 2. Golf kişilerin zihinsel gelişimine ne gibi katkılarda bulunur? Evet, zihinsel gelişimden bahsediyor ama ne gibi katkılarda bulunduğundan bahsetmiyor. C şıkkını da elemiş oldum. D. Golf sizin için dinlendirici bir spor mudur? Dinlendirici olup olmamasıyla ilgili yine bilgiler verilmiyor yukarıda. 2. Golf sporunun iş hayatınıza bir katkısı oluyor mu? Burada iş hayatından bahsediliyor, doğru. Ama bir katkısı var mı yok mu? Yine bunu da paragraftan çıkaramıyoruz. Eledim. E şıkkı. 1. Golf sporunu hangi aralıklarla yapmak gerekir? Hemen gördünüz arkadaşlar. Hangi aralıklarla? Bu ifadenin karşılığı yukarıda yok. 2. Golf kişilerin karakter oluşumunda etkili olabilir mi? Yine karakter oluşumuyla ilgili yukarıda bilgiler yok. Bu da alakasız. Doğru cevabımız A şıkkında. Golf oynamak kişiye ne gibi faydalar sağlar? Bakın hemen çıkıyor ortaya. Golf sağlamak her şeyden önce Tabiatta iç içe oluyorsunuz. 1. Yürüyüş yapma imkanı sunuyor. 2. Seyahat ediyorsunuz yani. Oynarken insanları yakından tanıyorsunuz. Onlar hakkında fikir ediniyorsunuz. Bunların her birisi golfün faydalarıyla ilgili özelliklerdir. 2. Golf sporuyla iş hayatı arasında nasıl bir ilişki var? Evet, burada iş hayatından bahsediliyor. Bir iş insanı için en önemli öncelik ahlaklı olmak ve her zaman etik davranışlar sergileyebilmektir. Golfte de bu var. Golfte de doğaya ve insana saygı kuralların temeli. Diğer taraftan son derece stratejik oyun, değil mi? İş adamlığında da strateji var, burada da var. Fiziksel olduğu kadar zihinsel bir spor. İş adamlığında da fiziksel güçler ve zihinsel güçler yine insana fayda sağlıyor diyoruz. Demek ki en doğru sorular A şıkkında verilmiş. Doğru cevabımız A şıkkıdır. Soru 4. Bu diyalogda boş bırakılan yerlere aşağıdakilerden hangisi sırasıyla getirilmelidir? Sanatçı, bir hayli zamandır duyuyorum bu söylemleri. Gerçekçi bir tespitten tamamen uzaklar. Oysa biten bir şey yok. Değişen çok şey var. İnsanlar farklılaşıyor. İnsan olmanın dışında her şey değişiyor. Böyle olunca da hikaye hep o bilindik tarzıyla mı devam edecekti? O da kan tazeliyor, kabuk değiştiriyor. Muhabir ve sanatçı. Sanatçı konuşuyor. Bu ülkeyi çirkinleştirmek, yokluklara sürüklemek için bir imha planı mı uygulanıyor diye düşünmemek elde değil. Ağaçları kesme, dağ tepe işgal etme, şehirleri çöplük haline getirme konusunda sanırım dünyada rakibimiz yok. Doğaya karşı hep daha olumsuz bir tutum içerisindeyiz. Çevre sömürüsüne engel olan, sesini yükselten de çok az insan var ne yazık. A. Günümüzde nitelikli hikayeci kalmadı söylemlerine katılıyor musunuz? Burada nitelikli hikayeci ifadesine bakıyoruz arkadaşlar. Anahtar kelimemiz bu. Yukarıda nitelikli hikayecilerden bahsedilmiyor. Dikkat edin, iyi okuyun. 2. Doğanın korunması için sesini yükselten yeterince sanat adamı var mı? Yukarıda sanat adamından bahsedilmiyor ki. Sesini yükselten çok az insan var diyor. Öyleyse bu da olmaz arkadaşlar. A şıkkını böylece eledik. C şıkkında 1. Nitelikli hikayelerin yayınlanmaması hikayeciliğin bittiğine dair bir işaret olabilir mi? Yine ne demiş? Nitelikli hikayelerden, onların yayımlanmasından bahsetmiş. Fakat bundan bahsedilmiyor. Hikayenin bitip bitmediğinden bahsediyor. 2. Doğayı korumak için neler yapılabilir? Bu ifadede yukarıdaki paragrafa soru olarak kullanılamaz. D şıkkı, ülkemizde hikayeciliğin bittiğini siz de kabul ediyor musunuz? Evet, bu iyi bir soru arkadaşlar. Yukarıdaki paragrafa soru olabilir. Fakat bunun cevabı olarak evet, hayır gibi kısa bir cevap almamız gerekiyor. O nedenle bu biraz bizi şüphede bırakıyor. Ama bu bir çeldirici olabilir veya doğru cevap olabilir. Fakat ikinci soruya da bakmamızda fayda var. Ülkemizdeki çevre katliamının arkasında asıl gerçek ne? Asıl gerçekleri soruyor. Bu ülkeyi çirkinleştirmek, yokluklara sürüklemek için bir imha planı mı uygulanıyor diye düşünmek elde değil. Bu şekilde devam ediyor. İşte asıl gerçekler irdelenmiyor yukarıda arkadaşlar. Gerçekler şunlar, şunlar, şunlar gerçektir gibi bir cevap verilmemiş. İkinci sorumuz yukarıdaki parçaya uygun değildir. Öyleyse D şıkkını da buradan hareketle elemiş oldum. E.
1. Hikayeciliğimizin gerilediğini düşünüyor musunuz? Bu güzel bir soru, yukarıya söylenebilir. Bir hayli zamandır duyuyorum bu söylemleri. Gerçekçi bir tespitten tamamen uzaklar. Demek ki bu ifade de olabilir arkadaşlar. Kişilerde çevre bilincinin zayıflamasının asıl sebebi nedir? Olmadı. Kişilerde çevre bilincinden bahsediyor. Öyleyse E şıkkını da eledim. B şıkkında çağımızda hikayeciliğin bittiği düşüncesine katılıyor musunuz? Bir hayli zamandır duyuyorum bu söylemleri. Gerçekçi bir tespitten tamamen uzaktır. Oysa biten hiçbir şey yok. Bakın dikkat edin. İlk ifadeler bu sorunun tam karşılığı. Öyleyse B şıkkının birinci sorusu oluyor. Peki ikinci soruya bakalım. Bizdeki çevre bilincinin olumlu bir değişim seyri izlediğini söyleyebilir miyiz? Dikkat! Paragrafın sonuna doğru bakın. Doğaya karşı hep daha olumsuz bir tutum içerisindeyiz. İkinci soru neydi? Çevre bilincinin olumlu bir değişim seyri izlediğini söyleyebilir miyiz? Burada cevapta doğaya karşı daha olumsuz bir tutum içerisindeyiz diyor. Tam bir cevap olmuş. Çevre sömürüsüne engel olan, sesini yükselten çok az insan var ne yazık ki diyor. Demek ki bu soruda yukarıdaki parçaya uygun bir soru. Doğru cevabımız B şıkkında verilmiş.